Furkan Kılıç. Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. %100 senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Bizim sayemizde ekmek yiyorsun, karaktersiz ekmeğini verenleriz.
Yeme.
Bak.
Seyretme lan. Seyretme dana.
Adamlar şu anda yaralı. 1-0 var.
Yapma.
Bursaspor'u yürekten kutluyoruz. Tutturmuşsun Aziz, Aziz, Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım da abi bırak.
Aziz Yıldırım kadar taş düşsün başına ya.
Cahil Ertem.
Kutlaması var.
Oo, çok kritik.
İslambek Kuat.
Ekrana get.
Hocam Kerimcan kız mı?
Hayır, hayır, başka bir şey söyleyeyim. Bir müsaade eder misiniz?
Ben daha ağırını söyleyeyim. Bir dakika, bana olsan iyisin ver ya.
Başka bir şey söyleyeceğim.
Neler söyleniyor burada?
Niye ya? Bizim başımız kel mi?
Biraz kel hocam şu
Kel hocam. Biraz kel hocam.
Ne derbidir?
Aa, yeter be.
İstanbul'da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunlar üçünde oynanan maçlar derbidir hocam.
Bir derbi daha vardır.
Siz öyle zannedin.
Promoyla
Göztepe Karşıyaka.
Bunlar derbidir.
ben sevgili Abdülkerim Hoca'nın üzerindeki gömleği yeğeni Kerimcan Durmaz'ın üzerinde de gördüm.
Yeter ha.
<laughs> Yeğeni Kerimcan Durmaz'ın üzerinde.
Bak Ertem, Kur'an çarpsın.
Hocam ben bir şey söylemiyorum.
Senenin son programı, beni yoldan çıkarma.
Hayır diyor ki hocam ben bir şey söylemiyorum. Yeğenin üzerinde görmüşler.
Ulan, ulan yeğenin deyip durma ulan.
<laughs>
Bir bağlantımız olmadığını kaç kere açıklayacağım.